Bunların içinde en önemli olan filtre. En sağlıklı olanını anlatmak istiyorum. DSG'lerde genellikle kronik hastalık, tüpün gevşemesi, contanın patlaması, aracın yolda kalması. Sadece kapağını söküyor, mekatronik aracın üzerinden çıkartmıyor, basınç tüpünü değiştiriyor, yenisini takıyor, kapağı takıyor. Bu olması gereken bir işlem değil. Bunun yerine şöyle bir işlem yapılsa hem kartın, hem şanzımanın, hem mekatronin ömrü uzun olur. Şöyle anlatayım size. Mekatroni komple çıkartacağız yerinden. Tüpümüzü değiştikten sonra bunun içerisinde filtrelerimiz, conta takımlarımız var. Onları da size göstereceğim ben. Onları değiştikten sonra tüpümüzü bağlıyoruz. Mıknatısların geldiği yerleri temizliyoruz. Aynı zamanda mıknatıs da şanzımanın içerisinde, oradaki çapakları da temizliyoruz. Bir bütün haline getirdikten sonra mekatroniğimizi yerine bağlıyoruz. O zaman mekatronin de, kartın da, şanzıman da ömrü çok uzun oluyor. Conta hakkında bilgi vermek istiyorum. Mekatronik küçük gözüküyor ama içerisinde birçok conta takımımız var. Ve bunların içinde en önemli olan filtre. Mekatronin tüpünü değiştirdiğimiz zaman filtreyi ihmal ediyoruz. Bunun bir ömrü var. Çapak pislik topluya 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 yağ emişi kesiliyor. Yine aynı şekilde dediğim gibi kart çok fazla çalışmak zorunda kalıyor. Kart çok fazla çalıştığı için yanıyor ve bu çöpe giden bir para oluyor.